Geliyorum.
Sen ne aşağılık herifsin ya.
Çantanda biber gazı mı var senin?
Evet, biber gazım var benim.
Bayağı etkili bir çözüm.
Hasta mısın sen ya?
Ya o değil de Sinan'ın sana gelmesi ilginç değil mi?
Kendini biraz yalnız hissediyor çünkü.
Ah, bazen ben de öyle işte.
İnsanlar bazen kendini yalnız hisseder.
Beni bir gün unutacaksan, bir gün bırakıp gideceksen boşuna yorma derdi. Boş yere mağaramdan çıkarma beni.
Alışkanlıklarımı, özellikle yalnızlığa alışkanlığımı kaybettirme boşuna.
Vay.
Poyraz'cığım Karayel, iyi geceler.
Ayşegül.
Hı.
Yarın akşam bana gelmek ister misin?
Niye sana geleyim?
Yalnızlık hakkında konuşuruz.
Bir ajandama bakayım.